Boşku var içimde bugün. Kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyor. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyor. Keki kokulu koyaklardan aşarak. Güvercinler ülkesinde dolaşıyor Bir çeşme başı arıyorum Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp Mis gibi nane kokuları arasında Ruhumu dinlemek istiyorum Zikre almış her şey Güne gülümserken papatyalar Doğalar gibi yükselir ümitlerim Güneşle kol kola kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Vurun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk üşüyorum. Beton çok soğuk. Üşüyorum.